Selamünaleyküm. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız. YouTube'a yeni başlıyorum. Biraz alışmam gerekiyor. Abone abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dogukan Aladag kanalına abone olun. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle buradan, eğer siz buraya bir sürü like atarsanız nasıl sonuç oluşturacağınızı göstereceğim. Yani şu an göründüğü sansürü atmayacağım buraya. Kendiniz de yapabilirsiniz ama ben size açıklayacağım arkadaşlar. Burada Roblox Obby var. Bunu arkadaşlar ben bir şeyden indirdim. Abone olup like atarsanız bunu da gösteririm. Şimdi ilk başta bir Roblox Obby'ye girelim. Tabii çok kısa bir video olacak. Şu anda açılıyor. İşte burada tabii arkadaşlar Java sürümlerini isterseniz belki yorumlara yazarsınız. Ona Java sürümünü çekemem. Ama bir gün olacak da çekmeye anneme söylerim arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burası benim obim. Ya benim niye öldürüyorsun? Gitti. Aa! Bakın burası arkadaşı. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. O kadar bitmiyor. Burası biz bir bu hayatta kalma modundan bir çıkayım. Kendi bir şey modunu alacağım. Bakalım en başı neresi? En başı şurası. Şurası en başı. En başı şurası arkadaşlar. Burada duracağız. Hayatta kalma. Dur bir dakika. Blokları elleme. Dur ben elli ben elleyebileceğim. Ama arkadaşlarım elleyemeyecek. Ben ben hayatta kalma moduna. Uzun bir ayarlar alayım. Buraları yapayım ben. Bakın diğerler em, em, şey kıramayacaklar. Ben kırabiliyorum blokları. Deneyelim. Bakın kırabiliyorum. Ama bunu da göstereyim bir size. Durun ben bir ayarları yapıp arkadaşlar geliyorum. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar ayarlamaları yaptım ve öldüm arkadaşlar.
Şimdi şey moduna geçeyim. Bir modlarda karışık bir şeyler yapmış. En başa gidelim, o bir bir bakalım. Çünkü şu an zaten çok zamanım yok. üç dakika olmuş. O yüzden hızlıca video çekeyim dedim. Kanalım falan filan. İlk başta burada başlıyoruz. Ondan sonra ayarlar. Buradan hayatta kalma modu da geçiyorum. Tabi siz bu, bu sunucuya gelemezsiniz. Bu sunucu değil arkadaşlar. Böyle giriyorsun. Böyle checkpoint gibi bir şey, buradan zıplayın. Böyle düşünün. Lav yap yaparsam bunlar yanar Allah. Böyle oynayacaksınız. Checkpoint'i alıp, ben de bu arada Minecraft parkurcusu değilim. Şöyle Allah, çıkamam ki. Çıkamam. Engelleme koymuşlar. Siz böyle o oyunu bitireceksiniz. Ya bu niye böyle ya? Neyse. Sıradaki oyunumuza geçelim. Sır oyun diyorum. İşte şu beni öldürüyor. Şundan sinir oluyorum. Bu öldüremiyor ki. Git. Bu ne? Kaldı. Dur ben bunu bir yok mu etsem? Ya bunu, bu ne ya? Durun ben bir bunu yap. Evet arkadaşlar, şu anda girdik. Sıradaki arkadaşlar şeyimiz ise arkadaşlar e, neydi unut sıradaki şeyimiz ise arkadaşlar Minecraft parodilerini bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Minecraft parodilerini bil, bil, bilmiyorsanız onların bir şehri var. O şehirleri ben arkadaşlar aldım. Gördüğünüz gibi burada koruması var. Gördüğünüz gibi şu anda şehire içinde ne oluyor? Telefon kastı. Bu evi bilenler bilir, ben bilmiyorum. Bu da bir böyle bir ev arkadaş. Gördüğünüz gibi şu anda şehire geliyoruz. Bildiğiniz bakın şu anda yol gördünüz. Az kaldı ve gördüğünüz gibi şu anda geldik arkadaşlar. Şehir tamamen burası. Burayı bilenler bilir. Burası birinin eviydi. Bakın. Tamamen mis.
Gördüğünüz gibi burası Minecraft parodileri. Bildiğiniz gibi düşünün. Nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bu videoya bu videoya yirmi like gelirse bunu size göstereceğim. Bu B'yi de nasıl yapacağınızı göstereceğim. O yüzden videoyu güzel bir beğeni atın. Size göstereceğim. Güzel bir beğeni atın bakın. Şöyle bir yirmi like iyi. Daha fazla atarsanız daha çok fazla mutlu olurum. Bildiğiniz şey. O yüzden kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.